Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde bulunan helikopterlerin bakım ve onarım görevini üstlenen beş ana bakım fabrika müdürlüğü kapılarını Habertürk'e açtı. Kara havacılığında kritik öneme sahip olan helikopterlerin bakım ve onarım işlemlerinin gerçekleştirdiği, gerçekleştirildiği o fabrikanın detaylarını haberimizde izleyelim şimdi.
Elektronik aksamdan kaportaya, motordan gövdeye tüm parçalar sökülüp kontrol ediliyor, mikroskobik çatlaklar onarılıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterindeki helikopterlerin bakımı bu merkezden yapılıyor. Milli Savunma Bakanlığı Askeri Fabrikalar Genel Müdürlüğü bünyesinde faaliyet gösteren beşinci Ana Bakım Fabrika Müdürlüğü kapılarını Habertürk'e açtı. Kara havacılığında kritik öneme sahip olan helikopterlerin bakım ve onarım işlemleri Ankara'nın Etimesgut ilçesindeki bu fabrikada gerçekleşiyor.
Fabrika müdürlüğümüzün görevleri Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı tüm uçak ve helikopterler ile diğer kuvvet, kamu kurum ve kuruluşlarına ait helikopterlerin fabrika seviyesi bakım, onarım ve yenileştirmelerini yapmaktır. Bu faaliyetlerimizi konularında uzmanlaşmış deneyimli subay, astsubay, devlet memuru ve işçilerimizle yürütmekteyiz.
Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde bulunan helikopterler bu fabrikaya geldiğinde ilk durak Gövde Grup Amirliği hangarı oluyor. Bu hangarda helikopterlerin tüm parçaları sökülüp ilgili birimlere gönderiliyor.
Helikopterlerin motorları en küçük parçasına kadar söküldükten sonra detaylı bir temizlik ve onarım aşamasından geçiyor. Diğer parçalarda ise sorun olup olmadığı X-ray cihazıyla kontrol ediliyor.
Fabrikadaki bakım işlemleri kapsamında helikopterde bulunan parçaların röntgenleri de çekiliyor. Ardından işte burada bulunan ekran sayesinde gözle görülmeyecek kadar küçük sorunlar tespit edilmiş oluyor.
Fabrika, yerli ve seri montaj helikopter üretilmiş olan ilk askeri fabrika olma özelliğini de taşıyor.
Tamamı Türk mühendis, işçi ve teknisyeninin ortak çalışmaları sonucu uygulanan yenileştirme, modifikasyon ve modernizasyonlar ile ülkemizin imkan ve kabiliyetleri geliştirilmekte, üstlenilen her türlü görevi en iyi şekilde yerine getirilmesine katkı sağlamaktayız.
Tüm parçaların bakım işlemlerinin tamamlanmasının ardından helikopterlerin montajı yapılıyor. Montajın ardındansa test için uçuş hattına yönlendiriliyor.
Hava araçlarının ve motor performanslarının uçuşa elverişliliğini test etmekteyiz. Bu maksatla ilk yer çalıştırmasından başlayarak tüm sistemlerle ilgili kontrol ve ayarları yapmakta, uçuş kontrollerini tamamlanmaktayız. Hedefimiz işlemi tamamlanan hava araçlarını sorunsuz olarak birliğine teslim etmektir.
Ve son aşama olan test uçuşu.
Helikopterler bakım ve onarım işlemlerinin son aşamasında deneyimli test pilotları tarafından test uçuşuna tabi tutuluyor. Bu aşamayı da başarıyla tamamlayan helikopterler muharebe rengine boyanarak ait olduğu birliğe teslim ediliyor.